Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal doğum hakkında biraz konuşalım istedim. Açıkçası bu videoyu kadınların doğuma karşı olan bakış açısını değiştirmek ve doğum korkunuzu yenmeniz için çekmek istedim. Başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki doğum ta Adem'le Havva'dan beri var olan bir eylem. Kadınlar yıllardan beridir doğum yapıyorlar ve aslında nasıl doğum yaptıklarını belki de bilmiyorlar. Her kadın doğuma nasıl bakması gerektiğini bilmiyor. Başarılı bir doğum için ya da başarılı bir doğal doğum için öncelikle bu süreci kabul etmek gerekiyor. Yani nasıl cinsellik, nasıl evlilik, nasıl emzirme hayatımızda kabul görmüş bir şeyse doğumda aynı şekilde. Bir kadının doğuma karşı bakış açısının değişmesi için önce doğum eylemini kabul etmesi gerekiyor. Yani sonuçta bu bebek doğal yollarla çıkması gerektiği şekilde anneden ayrılacak. Önce kadının bunu kabul etmesi gerekiyor. Çünkü başarılı bir doğum için gerçekten de önce o eylemin kabul olmuş olması gerekiyor. Doğumun doğal bir süreç olduğunu kabul ettiğinizde aslında doğuma karşı olan bakış açınız değişecek. Şöyle bir şey, bedenimizi tanımamız gerekiyor. Vücudumuzun nasıl çalıştığını öğrenmemiz gerekiyor. Aynı şekilde gebeliğin son haftalarında özellikle doğum başlama belirtilerini, vajinadaki değişimleri, o vücudunuzda gördüğünüz değişimleri tanımanız, onları yorumlamanız sizin doğuma karşı olan bakış açınızı değiştirir. Buna ek olarak da fiziken doğuma hazırlanmak için egzersizler, yürüyüşler, yogalar, pilatesler, meditasyonlar yapabilirsiniz. Şöyle bir düşünelim. Hayata merhaba diyecek olan bir bebek sizin vücudunuzda var oluyor, büyüyor ve gelişiyor. Daha sonra doğumla birlikte yaşama gözlerini açıyor. Bence bu çok mucizevi bir şey. Annenin içindeki güç sanki o bebeğin orada var olmasını, büyümesini ve gelişmesini sağlıyor. Bunları düşünmek gerekiyor. Yani bunlar sizin doğuma karşı olan bakış açınızı değiştirecek olan şeyler. Her doğum kendine özeldir. Her anne eşsizdir. Her anne farklıdır. Ne kadar her birimiz kadın olsak da hepimiz birbirimizden farklıyız. Hepimizin bakış açıları farklı. Olumsuz doğum deneyimlerini dinlemek yerine kendi içgüdümüze bakarak bu belirtileri, gebeliği, gebeliğin oluşumunu, bir bebeğin içinizde büyümesini, bunları yorumlayarak aslında doğuma karşı olan bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Bence hem doğal doğuma daha da yaklaşabilirsiniz. O yüzden kimsenin doğum deneyimlerini dinlemeyin. Çünkü sizin bir kere ağrıyla baş etme yöntemlerinizle karşınızdaki doğum deneyimini dinlediğiniz kişinin ağrıyla baş etme yöntemi, o ağrıya karşı olan duyarlılığı farklı. O yüzden hiçbir doğumla kendi doğumunuzu da kıyaslamayın.
Hiçbir doğum deneyimini dinlemeyin. Kendinize inanın. Kendi içinizden gelen sesleri dinleyin. Maalesef ki şu an hem medyada hem de bulunduğunuz çevrede doğum deneyimleri çok fazla anlatılıyor. Nasılsa erkeklerin aslında askerlik anılarını anlattığı gibi kadınlar da doğum anılarını anlatıyor. Fakat doğum anıları böyle paylaşılacak bir şey değil. Yani hastanede yaşamış olduğunuz doğum deneyimini paylaşmak yerine aslında o içinizdeki gücü annelerle paylaşın. Yani diyorlar ya şimdi inanç, herkesin inancı farklı. Allah dersiniz, Tanrı dersiniz, güç verdi. O gücü anlatın insanlara. Yani içinizdeki gücü anlatın. Nasıl başa çıktığınızı, aslında bebek hayata geldiğinde ağrının dindiğini, o kavuşmayı, güzel şeyleri insanlarla paylaşın. Çünkü bir kişinin anlatmış olduğu doğum deneyimi diğer annenin doğuma karşı olan bütün bakış açısını değiştirebiliyor. Lütfen bunları göz önünde bulundurun. Hepimiz bir kadınız, hepimiz bir anne adayıyız. Hepimiz bir doğum yaşayabiliriz. O yüzden kimse kimseye doğum deneyimlerini anlatmasın. Doğum deneyiminizi anlatmak yerine nasıl başa çıktınız? Bunları anlatın. Hangi egzersizleri yaptınız? Mesela gebeliğinizde yürüyüş yaptınız mı? Ya da karşınızdaki bir kişi belki gebeliğinde yürüyüş yapamamıştır. O doğum anında o ağrıyla nasıl baş ettiniz? Bu konuda fikirler verin. Yani olumsuzlukları anlatmak yerine güzel şeyleri anlatın ki bizim de bakış açımız, her birimizin bakış açısı değişsin. Aslında doğal doğumun temelinde gebelikte kurulan anne ile bebek arasındaki o güçlü bağ var. Gebeliğiniz boyunca bu süreci ne kadar anlamaya çalışırsanız, ne kadar adapte olursanız, bunu kabul ederseniz sizin bebeğinizle aranızdaki bağ aslında o kadar da güçlü oluyor ve doğumu da bebekle aranızdaki bağın güçlü olmasından dolayı aslında kabul etmiş oluyorsunuz. Bunlara karşı olan bir inancınız, kabulünüz olması gerekiyor. Bebeğinizle aranızdaki bağı güçlendirmek için önce onun varlığını, onun mucizeliğini kabul etmek gerekiyor. Daha sonra da normal doğum anında bebeğin vajinadan o gelişini, bunların hepsini hissetmeye çalışın. Yani ağrı yerine şu an bebeğim kanaldan geçiyor, evet başı çıktı bebeğimin, kavuşmama az kaldı gibi bu güzel şeyleri düşünün. Ağrı belki de çok sancılı gelebilir size. Yani ağrıyı düşündüğünüzde gerçekten de aşırı strese kapılabilirsiniz. Çünkü nereye odaklanırsanız aslında düşünceniz oraya kayıyor. Yani sürekli ağrıya odaklanırsanız siz zaten doğum anında ağrıdan başka bir şey düşünemezsiniz. Karşınızda sağlık çalışanları da Size bir şeyleri anlatamaz. Çünkü odak noktanız ağrı olmuş. Odak noktanız ağrı değil, bebeğiniz olsun. Lütfen bebeğinizi ve bebeğinizle kavuşacak olduğunuz anı düşünün. Nerede ne yapmanız gerektiğini bildiğinizde aslında burada da karşınızdaki ebeyi veya doktoru veya sağlık çalışanını dinlemeniz gerekiyor. Nerede ne yapacağınızı bildiğinizde daha sonrası böyle sanki ilmek ilmek gebelikte örmüşsünüz. Artık bebeğe kavuşacaksınız, söküldüğünü düşünün. Böyle o şekilde kolay bir şekilde devamı geliyor. O yüzden güzel şeyler düşünün ki güzel şeyler olsun. Normal ve doğal doğuma istekli olan kadınları lütfen olumsuzluklarla kışkırtmayın. Başına bu bu gelebilir, böyle böyle sorunlar yaşayabilirsin gibi şeylerle. Yani lütfen olumsuzlukları anlatmayın. Bu gerçekten sizden hem bir ricam hem de bir tavsiyem. Hem anneliğinizde, gebeliğinizde karşınızdaki kişileri kendi yerinize koyun. Sonuçta size yapıldığında rahatsız olduğunuz şeyleri lütfen anne adaylarına yapmayın. Şimdi kadınlar doğumhaneye girdiğinde belki de o ortamdan rahatsız olabilirler. Diğer odalarda kadınlar bağırıyor olabilir. Ya da doğum masasındaki kadınlar bağırıyor olabilir. Bunlar sizi çok etkiliyor. Bunları biliyorum ki çok normal gerçekten de. Özellikle ilk doğumunu yapacak olan kadınlarda bu daha fazla görülüyor. Doğuma karşı olan işte bu ön yargı ve korku doğumhaneye girdiğinizde daha da artmaya başlıyor. O yüzden anne olarak sizlere, yani anneler olarak sizlere söylemek istediğim bir şey var. Gebeler, anneler. Doğumhaneye girdiğinizde, ağrı hissettiğinizde bağırmayın. Gücünüzü, enerjinizi bağırarak kaybetmeyin. Çünkü bağırmak aslında size hiçbir şey kazandırmıyor. Bu doğum anında da geçerli olan bir şey. Ikın dediğinde mesela evet size bağırmaya başlıyorsunuz. Bağırdığınızda gücünüz aslında boğaza gidiyor. Bağırmaya gidiyor, sese gidiyor. Ama sizin gücünüzü nereye vermeniz gerekiyor? Bel altı, yani pelvis bölgenize vermeniz gerekiyor ıkınırken ki bebeğin çıkımına yardımcı olabilirsiniz. O yüzden doğumhaneye girdiğinizde lütfen bağırmayın. Bağırmak yerine nasıl aşabileceğinizi konuşun. Mesela suni sancı verilmiştir size. Bekliyorsunuz odada. İşte yürüyeceksiniz, hareket yapacaksınız. Ne yapabilirim diye sorun. Gerçekten de bilmiyorsanız ne yapabilirim diye orada çalışan sağlık çalışanına, doktora bunu sorun. Hani sürecin daha kolay geçmesi için ne yapılabilir? Yürüyebilirsiniz. Suni sancı takılı diye yatmanıza gerek yok. Biliyorsunuz ki hastanede serum direkleri oluyor. Alın direğe tutunun. O şekilde yavaş yavaş koridorlarda yürüyün, hareket edin. Çömelebilirsiniz. Özellikle çömelmek pelvis kemiklerinin açılmasına çok yardımcı oluyor ve bebeğin gelişine yardım ediyor. Çömelmeyi kullanabilirsiniz.
Bunun öncesinde, doğumhaneye girmeden önce de gebelik döneminizde düzenli yürüyüşler yapın lütfen. Akşamları çıkabilirsiniz, sabahları çıkabilirsiniz. Açık havada yarım saat 45 dakika her gün yaptığınız o düzenli yürüyüşlerin doğumda size ne kadar fayda sağlayacağına gerçekten de şaşıracaksınız. Çünkü hareket etmek gerçekten de doğumları kolaylaştırıyor. O yüzden buna özen gösterin. Pilates yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. Bunlar sizi hem ruhen hem de fiziken rahatlatır ve doğuma hazırlar. Doğuma karşı olan endişelerinizi de doğum öncesi dönemde doktorunuzla veya takibinizi yapan ebelerle paylaşabilirsiniz. Özellikle birinci basamak kurumlar, yani sağlık ocakları, biliyorsunuz ki gebelik dönemi boyunca 4 kere izlemleriniz yapılıyor ve sağlık ocaklarına gidiyorsunuz. Bu kurumda çalışan ebeler sizlere danışmanlık, bilgi, eğitim vermek durumundalar. Gerçi hastaneye gittiğinizde de bir ebeden istediğinizde size yardımcı olmak durumunda. O yüzden kaygılarınızı, eksiklerinizi lütfen belirtin. Çünkü öğrenmezseniz o eksikliği gideremezsiniz. Açıp da Google'dan blog yazıları okumak yerine eğitimli ve bilen kişilerden bilgi almak size daha fazla fayda sağlar. Tabii ki de blog yazıları okuyabilirsiniz. Tabii ki de oradakilere bakabilirsiniz. Fakat orada görmüş olduğunuz belki bir olumsuz şey gebelik dönemi boyunca sizin kafanızı kurcalamaya başlayacak ve artık sürekli onun üzerine düşüneceksiniz. Yorumlarda diyelim ki bir olumsuz deneyimle karşılaştınız. Bir kadın yaşadığı olumsuzlukları yazmış. Siz gebesiniz ve siz de doğum yapacaksınız. Artık sizin aklınıza düşen tek şey o olumsuz deneyim olur. Benim de başıma gelecek mi korkusu yaşarsınız. Yani zaten ufak tefek bir doğuma karşı korkunuz olabilir ya da hiç korkmuyor da olabilirsiniz ama ne olursa olsun annelerde, daha önce doğum yapmış olanlarda da dahil küçük bir endişe olabiliyor giderken. Tedirgin olabiliyorlar. Acaba bu nasıl geçecek? Bu doğumum nasıl olacak gibisinden. O yüzden okumuş olduğunuz şeyler sizin kafanızda gebelik dönemi boyunca doğum korkusunun, tedirginliğinin yanı sıra bir de artı olarak acaba benim başıma da gelir mi korkusu yükleyebilir. O yüzden okumayın lütfen. Okumak yerine gerçekten de eğitimli kişilerden bilgi alın. Çünkü almış olduğunuz bilgiler hem sizi doğuma hazırlar hem de kolay doğuma yardımcı olur. Doğal doğuma yardımcı olur. Doğal doğum gerçekten de bakıldığında hani böyle imkansız gibi görünen bir şey değil. Yapılabilir bir şey. Ayrıca bu konuda istekliyseniz gerçekten de ben doğal doğum yapmak istiyorum diyorsanız bunu takibinizin yapıldığı tüm kurumlarda takibinizi yapan kişilerle paylaşın. Bu konuda sizin çünkü desteklenmeniz gerekiyor. Sayı az, doğal doğum isteyen kişi sayısı çok az.
O yüzden bu düşüncede olan kişilere destek verilmesi gerekiyor. Bence imkansız bir şey değil, yapılabilir bir şey. Gerçekten istiyorsanız, gerçekten kendinize inanıyorsanız. Çünkü bu bir kendine inanma ve kendine güvenme meselesi. Baştan, gebeliğin başından itibaren mesela ben yapamayacağım diye bu yola çıkarsanız olmaz. Gebelik oluştuysa doğumu videonun başında söylediğim gibi kabul etmek gerekiyor. Nasılsa gebeliğin oluşumunu kabul ettiyseniz doğumu da kabul etmelisiniz ve ona göre hazırlanmalısınız. O yüzden dediğim gibi, tekrar başta söylediğim gibi önemli olan şey yaşamış olduğumuz, içinde bulunduğumuz durumu kabul etmek ve bu kabulden sonra artık ne yapabilirim, daha iyisi olması için nasıl hazırlanmam gerekiyor diye düşünmek. Bu olumsuz deneyimler yerine aklınızda ben bu süreci nasıl daha iyi götürebilirim, nasıl daha iyisini yapabilirim gibi düşünceler olsun ve bunun için de eğitimli kişilerden bilgi edinin. Şimdi birazcık kullanabilecek olduğunuz pozisyonlardan bahsedeyim size. Sancıyı çektiğiniz evrede aslında yatmamanız gerekiyor. Çünkü yattığınızda siz yer çekimine karşı bir ters etki yapmış oluyorsunuz. Bebeğin gelmesi bu yüzden kolaylaşmıyor. O yüzden birinci evrede, sancı çektiğiniz evrede daha çok dik durmanız gerekiyor. Bu yürüme olabilir, işte dik duruş pozisyonlarını kullanabilirsiniz. Doğumun başlamaya yaklaştığı zamanda ise burada da daha çok çömelme ve diz çökme gibi yine dik pozisyonlar ama artık yorulduğunuz ve enerjiniz kalmadığı için mesela çömeldiğinizde bir yere böyle demire tutunabiliyorsunuz ve o demirden güç alıyorsunuz. Bu pozisyonları tercih edebilirsiniz. Şimdi doğuma hazırlanmak gerekli mi gerçekten, bunu konuşalım. Eğer hiçbir bilginiz yoksa, hiçbir deneyiminiz yoksa hem cesaretlendirilmek hem de öğrenmek adına doğuma hazırlanmanızı tavsiye edebilirim. Daha önce doğum yapmışsınızdır. Kendinizi doğuma karşı eksik görmüyorsunuzdur ama korkularınız vardır. O zaman bu yönde bir hazırlık yapabilirsiniz. O korkuyu nasıl yenebilirim? Nasıl korkularımla baş edebilirim gibi düşünceler oluştuğunda korkuya yönelik bir eğitim yapıp hazırlanabilirsiniz. Yani doğum aslında doğal bir süreç. Gerçekten de hazır olduğunuzda ve bedeninizi, vücudunuzu tanıdığınızda çok da fazla müdahaleye gerek kalmayan bir süreç aslında.
Bunun için gebelikte de bilinçli, vücudu tanıyarak hareket edilmesi gerekiyor. Onun yanında doğumu kolaylaştıracak olan işte egzersizler, yürüyüşler yapılmalı. Doğum ağrısıyla baş etmeyi de öğrenmeniz gerekiyor gebelik sürecinde. Bunların hepsi sizin doğumunuzun daha kolay, travmasız geçmesine yardımcı oluyor. Doğal doğum bizden uzak değil. Hazır olmak, kendine inanmak, kendine güvenmek gerekiyor. O yüzden benim size tavsiyem dışarıya kulaklarınızı kapatın. Gerçekten de kendi vücudunuzu, kendi bedeninizi tanıyın. Bu mucizeyi düşünün. Bebeğinizin nasıl geliştiğini, nasıl büyüdüğünü, bu güzel şeyleri düşünerek doğuma gidin. Ağrınızla nasıl baş edebileceğinizi gebelik sürecinde deneyimleyin, tanıyın. Oluşan ağrılarla nasıl baş ettiğinizi gözlemleyin. Çünkü doğum anında işinize çok yarayacak gerçekten de. Aslında anlatmanız gereken doğum eylemi ya da doğum ağrısı değil, bunlarla insanlar nasıl baş edebilir? Bunları aktarın. Yani benim ağrım vardı ama ağrı esnasında şunu şunu yaptım ve bana çok iyi geldi diyebilirsiniz. Yani ağrı vardı, ölüyordum, bitiyordum, bitmeyecek sandım, gerçekten canım çekildi. Bu tarz kötü şeyler yerine ya da kötü demeyeyim de olumsuz düşünceye itecek olan kelimeler yerine daha pozitif, daha destekleyici, daha cesaretlendirici kelimeler kullanmanızı tavsiye ederim. Beni takip etmeyi unutmayın. Bundan sonraki süreçte bu şekilde konuşarak sizleri az da olsa burada doğuma hazırlamaya çalışacağım. Bu kanalı aslında bu yüzden açtım. Bilinçli bir şekilde temel şeyleri öğrenin. Yavaş yavaş doğuma hazırlanın. Bebek bakımı konusunda bilgilenin. Bu deneyimleri az da olsa kazanabilirsiniz buradan. Belki de birebir de olduğu kadar olmaz ama kendinizi vererek istekli bir şekilde dinlerseniz, aklınıza takılan şeyleri sorarsanız, ekstra öğrenmek istediğiniz konularda bana yazabilirsiniz. O konularda da video çekeriz. Sonuçta bu şekilde ilerleyeceğiz ve siz de bu şekilde öğreneceksiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda da yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ki her zaman cevaplıyorum mesajları. Kimsenin o yüzden sorusu kalsın istemem. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.